Evet arkadaşlar, cümleten merhaba, herkese iyi günler diliyorum. Burada bir bizim kazıcı ekibimiz var. Bu kazıcı ekibimiz, riglerimiz ne kazıyorlar arkadaşlar? Ethereum Classic solo kazıyorlar. Solo kazımı yaptığımız bir e, farmımız burası. Burada beş tane rigimiz var. Toplamda hash'imiz de, şu rigi yeni kurduk. Toplamda hash'imiz de bugüne kadar dört yüz kırk civarıydı. Şimdi artık beş yüzde geçecek. Birkaç rig daha ekleyeceğiz buna. Şimdi arkadaşlar, neden Ethereum Classic solo kazıyorum? Yani bu riglerde bir, tabii ki şurada ayarlamalar falan yapacağım daha. Buraya, bura farklı bir yerde. Diğer riglerle aynı yerde değil. O yüzden biraz uzak kaldık. Burada neden Ethereum Classic solo kazıyorum? Ondan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar, iki miners, two miners havuzuna kazdığımı biliyorsunuz zaten. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bakın hash'lerim aynı. Yani dört yüz altmış dört şu anda. Ne kadar ödeme almışız buradan? Bir bakalım birlikte. Pardon. Şöyle açayım. Evet, girdik havuzumuza. Bu ay, yani son ay içerisinde, son otuz gün içerisinde üç, altı, dokuz, on iki Ethereum Classic bize ödenmiş. dört tane blok bulmuşuz son otuz günde. Blok bulma yüzdelerimiz ne? Bakın bir tane iki saat arayla bulmuşum. Şurada. Ne zaman? sekizinci ayın yirmi yedisinde arkadaşlar. üç on beş bir gelmiş, üç on beşte bir gelmiş. sekizinci ayın on altısında bir blok bulmuşum. yüzde iki yüz seksen altı ile. Ardından sekizinci ayın on sekizinde iki gün sonra yani bir blok daha bulmuşum. Toplamda on iki blok. Peki son otuz günde kaç dolar elde etmişim? yedi yüz, yani hiçbir şekilde bulduğum blokları satmadığımı farz edersek yedi yüz doksan bir dolar kar etmişim arkadaşlar. on iki nokta altmış Ethereum Classic bana yatırılmış. Toplamda Şubat ayından itibaren kazdırdığım bir rig. Arada bir ay civarı başka bir Hero Miners'a geçirmiştim. Ve şu anda da e, devam eden bir rig. yüz on üç tane Ethereum Classic bulmuş toplamda. Hepsinde solo kazımla. yüz on üç tane Ethereum Classic bulmuş. Yani hiç satmadığımı hesap ederek, hiç satmadığımı hesap ederek arkadaşlar yüz on üç tane çarpı altmış dolar diyelim. Ne kadar dolar kazanmışım? altı bin yedi yüz seksen dolar kazanmışım. Peki buna karşın ne kadar elektrik ödemişim? Şubat'tan itibaren altı ay elektrik ödedim. iki bin sekiz yüz gibi. Dükkan dahil, yani oradaki iş yeri dahil ödeme geliyor. altı ay dersek on altı bin sekiz yüz bölü sekiz nokta kırk diyelim. Kaç dolar? iki bin dolar. Yani toplamda bir hayli dört bin dolar civarında kârdayım arkadaşlar. Şimdi eğer bu şeyde, yani bu Ethereum Classic'te solo kazmayıp da normal kazsam burada ne kadarlık bir karımız olurdu? Hep birlikte inceleyelim. Hash'im ne arkadaşlar? dört yüz kırk hash diye artık beş yüze çıkacak. Bir daha koydum oraya. Günlük ne kadar kazandırıyor? yirmi iki dolar. dört yüz kırk hash ile yirmi iki dolarlık bir kazancı var. Tabii şurada elektriğini tam doğru girmedim. Bu çok önemli değil benim için şu anda. Elektriği zaten ne kadar ödediğimi biliyorum. yirmi üç dolar. yirmi üç dolar çarpı otuz eşittir. Aylık altı yüz doksan dolar çarpı altı ay dediğimizde dört bin yüz kırk dolar. E iki binde ben buna elektrik ödemiştim. Yani iki bin dolar kazanacağıma Ethereum Classic solo kazarak aynı sürede iki bin dolar daha fazla kazanmışım arkadaşlar. Yani aradaki farkı iki bin dolar büyük bir fark. Ethereum solo kazımı normal kazıma göre rigleriniz de birkaç sayı fazlaysa daha mantıklı olduğunu net olarak burada görüyoruz. Bunu neden hesap ettim? Bazı arkadaşlarım var Ethereum Classic kazıyorlar ama havuzda kazıyorlar sekiz on rigleriyle, dört gigabaytlık kartlarıyla. Hani burada daha çok kazanmak istiyorsak bakın ben bunu denedim işte. Havuzda da kazan riglerim var zaten. Ergo coin falan da kazdırıyorum kimi zaman. E, şu anda burada da görüyorsunuz arkadaşlar. Yani beş tane rig solo kazdırıyorum. Aradaki farkı sizler gördünüz. Yani buradaki kartlar da şey değil yani. üç gigabayt M S I Armor vesaire gibi kartlar. üç gigabaytlık kartlar.
Yani şuradaki hash'ler de artık kartların son demleri olduğu için bu dönemler böyle bir bazı sıkıntılar var. Ama diğer taraftan baktığımız zaman evet, yani güzel karlar elde ediliyor. E burada şimdi benim riglerim yirmi üçten yukarı atmıyor ama sizin rigleriniz otuz otuz atacak. Yani, e, sonuçta bunlar farklı kartlar, üç gigabayt kartlar. E şimdi otuz otuz attığın zaman <clears throat> daha fazla bir kazanç durumu söz konusu. O yüzden ben bu kartlara mesela Ethereum solo kazdırıyorum. E, solo kazdırmakta e, hesap yaptık işte az evvel gördüğünüz iki bin dolar normale göre daha kazançlı olarak gözüküyor. Yine burada da arkadaşlar bakın Hero Miners'ta da Ergo Coin kazdırıyorum diğer kartlarıma. Hem daha az yıpratıyor kartları hem daha az elektrik tüketimi var. Bunlar da dört gigabaytlık kartlarla vesaire kolayca kazılabilen bir coin. E burada da bakın normalde hash gücüm yani iki kat civa-, iki kat civarı artıyor Ergo Coin kazdırırken. Normalde Ethereum Classic'e bağlasam bir gigahertz olacak hash gücüm. Burada iki, iki gigahertz <clears throat> oluyor. Ve bu da yani yirmi dört saatte otuz yedi dolar gibi bir kazanç sağlıyor. Evet, Ethereum Classic'e göre daha az bir kazanç havuzda kazdırdığımız zaman. Ama bu kartlarıma çok güvenmediğim için bu şekilde kazım yaptırıyorum. Ve burada şunu da hesap ediyorum. Ergo Coin daha henüz yani birkaç borsada listelenmiş bir coin. E bu kadar madencinin arkasında olduğu coin de yani gelip Binance'a mutlaka ve mutlaka girecektir. Belki konuşuyorlardır vesaire. Ama ben Binance'a gireceğinden eminim. Ve burada biriktirdiğim coinlerim de, coinlerim de Binance'a girdiği anda fiyat olarak çok fazla yükseleceğini de biliyorum. En azından ilk listelemede. Burada da biriktiriyorum kendimce. Ethereum Classic'te de aynısını yapmıştım zaten. Ve şu anda da aynı yolu izliyorum Ergo Coin'de. Hem elektrik maliyeti çok daha düşük. Yani kartlarınızı hem yıpratmıyor hem ısınma sorunu yok. Ee, dediğim gibi yani arkadaşlar deneyebilirler. Burada da güzel kazımlar elde ediyoruz arkadaşlar.
Peki Ethereum Classic'e dönder, döndürsem bu rigi yani ne kadar yapacak? Bunun yarısı kadar hash gücü olacak. Ve bu rigleri yani bunun yarısı, yarısı kadar hash gücü olacak ama kartlarımı inanılmaz yıpratacak. Ethereum Classic kazan rigimi birazdan açarım belki riglerimi. Ee, onlarda baktığım zaman hakikaten inanılmaz bir yorgunluk ve inanılmaz bir durum var. Ergo Coin'in market caps'ine girdiğimiz zaman da bakalım ne bekleniyor, ne görülecek, neler izlenebilir. Yani dolaşan arz otuz iki milyon arz var. Toplamda da otuz beş milyon arz edilmiş. doksan yedi milyon arza ulaşacak. Maksimum arzı da böyle. E şimdi böyle bir coin yani yüz milyon bile değil. Bakın maksimum arzı kilitlenmiş, yani yüz milyon bile değil, doksan yedi milyon olacak diyor. Ve piyasa yani madencilik makinalarınızla kartlarınızı çok fazla yormadan bunu kazdırabilirsiniz. E şu anda KuCoin borsasında ve Gate nokta i o'da var. Yani diğer borsalara açılmaya başladığı zaman hesabı kitabı siz yapın yani. Kaç x yapabilecek? E bunun emsallerine bakıyorsun. İşte Ethereum Classic. Bakalım hep birlikte değerlendirelim. <clears throat> Şuradan açalım. Yani maksimum arzı yüz yirmi dokuz milyon, pardon dolaşan yüz yirmi dokuz milyon iki yüz on milyon yedi yüz bin maksimum arzı olacak. Ve bu, şu anda da bu arz edilmiş gibi gözüküyor. E diğer taraftan Raven'e bakalım. Yani bunların emsalleri Raven Coin. Bakalım onda durum ne? Herhalde internet bağlantımız da biraz bir şey oluyor gibi. Biraz bir yavaşlama oluyor gibi. Yani Raven Coin'de de maksimum arz yirmi bir milyar tane olacak. dokuz milyar tane de arz edilmiş. on milyara yakın, yani yüzde kırk beşi piyasaya çıkmış. Burada baktığımız zaman Daha henüz yüzde otuz üçü piyasada ve yüz milyon basılacak. Yani yüz milyon adet olacak. E bunu zorluğa ayarlayıp kısabilirler vesaire. Yükseltebilirler. O yüzden hani dört gigabaytlık kartlarla hem daha az elektrik durumundan hem de kartların daha az yıpranması durumundan baktığımda bana daha mantıklı geliyor. Bir de diğer borsalarda listeleneceğini düşünüyorum. Yani bakın şu anda hani çok duyulan, Türkiye'de duyulan borsa Gate nokta i o, KuCoin, evet var kullananlar. Ama bu tarafta Hotbit var sadece. Uluslararası borsalar genelinde baktığımız zaman bir Hotbit'i görebiliyoruz. E Bitcoin nokta com zaten her yerde var. Yani bu coin'in hakikaten önü açık gibi gözüküyor ve inanılmaz prim yapmaları da gerekiyor. Yapması da gerekiyor. Ben bu nedenle bu coin'i işte hem alıp tutmak manasında hem de değerlendirmek manasında, kazıp çıkartmak manasında daha performans vereceğine inanıyorum. Hani bu coin'in bir Binance'da bir listelendiğini, Coinbase'de listelendiğini düşünün. Yani şu anda madenciler bu coin'e takılmaya başladılarsa, ki başladık. Başla, yani başladık. Benim de bildiğim çok arkadaşım kazıyor. E bunu kazmaya başladılarsa e, madencinin arkasında olduğu coin her zaman kazanç verir. Ethereum Classic, Raven hani örnek olarak önümüzde. Diğer taraftan en büyüğü işte Ethereum. Yani Ethereum'un arkasında madenci olmasaydı Ethereum ne olabilirdi ki? Hani madenci vardı, güçlüydü. Merkeziyetsizdi. Ha şimdi stake'e geçtiği zaman merkeziyete dönecek. Yani Bitcoin gibi merkeziyetsiz olmayacak. Ekran kartlarıyla dediğim gibi yani mantık olarak kazılması gereken bence üç gigabaytlık kartlar dahi bunu kazabiliyor ve yıpratmıyor kartları. Rahat kazdırıyor. O yüzden Ergo Coin'i ben kazmaya başladım. Sizlere de e, yani durumunuza göre tabii ki tavsiye edebilirim. Geleceğe yatırım yapıyorsak Ergo Coin'in geleceği bence güzel, iyi bir durumda. Daha da iyi olmasını da bekliyorum işin açığı. Burada white paper'ını vesaire de okuyup inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bunun bir iki borsaya daha açılması durumunda bu fiyatların buralarda kalmayacağı da açıkça görülmektedir. Şu an söyleyebileceklerim bu kadar. Günün ikinci videosu. Bunu da paylaşayım dedim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bakın ne diyor? En az iki buçuk gigabayt bellek gereklidir diyor. dört gigabayt RAM kullanır diyor.
Yani üç gigabaytlık kartlar dahi bunu kazabilirler arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağlıcakla kalın. Bunu ben bu white paper'ı iyice bir okuyayım. Hem şu anda da şey olmasın. Ee, sıkıntı olmasın. Yanlış bir bilgi vermiş de olmayalım. Kazıyoruz ama okumuştum. Yeniden bir video haline getirip sizlere sunabilirim. Ethereum Classic havuzda kazmaktansa solo'da kazmanın mantıklı olduğunu anladık. Kartlarımız yorgunsa, sıkıntılıysa Ethereum Classic veya Raven kazmak yerine Ergo Coin kazmak gerektiğini de bu videoda görmüş olduk arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı, bol bereketli kazançlar diliyorum.